Sanırım bunu imzalamanı istiyorlar.
Bu nasıl geldi buraya?
Onun bir önemi yok. Önemli olan benim ne diyeceğim.
Murat, ben kararımda ciddiyim.
Ben de ciddiyim Hasret. Şu an bu sözleşmeyi imzalayamazsın. Sadece iki gün istiyorum senden.
İki gün mü?
Evet. İki gün. İki gün sonra istediğini yapmakta serbestsin. Ama o zamana kadar bu sözleşme bende kalacak.
İki gün sonra ne olacak?
İki gün sabredeceksin.
Oy. Ay daraldım.
Ne oldu, ağrın mı var?
Yok saymamcığım, şu iki gün meselesi geldi de aklıma. Kız haber var mı?
Yok.
Seni de anlamıyorum be kardeşim. Adam sana böyle bir şey söylüyor, yapışsana o dakika yakasına. Söyleme de gitmem desene.
Ne bileyim işte abla, diyemedim.
Bu da hiç çekmemiş ki bana. Adam buna iki sene bekle dese bekleyecek.
Neyse, en azından bir günü geçti. Yarın her şey ortaya çıkacak.
Ne olacak peki yarın akşam?
Şimdilik bir şey sorma baba. Zamanı gelince öğreneceksiniz.
Murat, bilmece gibisin oğlum.
Biraz daha sabredin. Az kaldı.
Hadi biz sabrederiz de kim bilir Hasret ne durumda. Üzülüyorum onun için. Bitiyor ver bari.
Nakiye'nin nikahı kaçtaydı?
Öyle olsun, söyleme bakalım.
Yarın akşam herkes her şeyi öğrenecek baba. O zamana kadar soru sormak yok. Üzgünüm.
Şah mat. Ben de üzgünüm.
Hazırlıklar bitmek üzere.
Ay sormayın vallahi Nesrin Hanım. Sabahtan beri şu örtüleri kaç kere düzelttim hatırlamıyorum ya. O kadar telaşlıyım ki.
İçin rahat olsun. Bence çok güzel bir nikah olacak.
Vallahi sayenizde. Bize burayı açtınız ya. Artık ben bunu size nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Duymamış olayım. Ne borcuna ki? Bu ev senin evin.
Ay siz bir tanesiniz ya. Canım.
Hadi bırak sarılmayı. Ne iş kaldı söyle, ben de yardım edeyim.
Ay yok canım, her şey hazır sayılır. Bir tek ben hazır değilim. Daha kuaföre gideceğim. Saç, makyaj. Ay ben nasıl yetişeceğim bu nikaha?
Nakiye Hanım.
Aa, kuaför geldi. Kim çağırdı sizi?
Nesrin Hanım rica etti.
Ay harikasınız Nesrin Hanım ya.
Hadi hemen çıkın, anca yetişirsin.
Tamam tamam gittim. Provada yaptığınızın aynısı olur değil mi?
Tabii tabii, hiç merak etmeyin siz.
Makyaj?
Elbette.
Alo Hasret.
Efendim.
Bir terslik yok değil mi? Nakiye'nin nikahına geliyorsun.
Geleceğim tabii.
Ben seni alırım. Beraber gideriz.
Tamam. Ee,
Bir şey mi soracaktın?
yo. Şey diyecektim. Ee, Nakiye'nin nikahı ne kadar hızlı oldu değil mi? Neredeyse iki gün içinde hallettiler her şeyi.
Haklısın. İki gün içinde hallettiler her şeyi.
Neyse, sen beni çıkmadan ararsın. Görüşürüz.
Görüşürüz Hasret.
Yanına da domatesli bulgur pilavı yaparız bunu.
Çok güzel olur.
Ya.
Heh. Hasret ayakta kalma, gel otur. Nasılsın, iyisin inşallah.
Söyle Kobra, ne oldu?
Evet. Turneye gitmek için diyorum sözleşmeyi getirsem de imzalasan. İyi fikir değil mi? Dur ben onu getireyim.
Kobra sözleşme burada değil.
Nerede ya?
Murat'ta.
Nasıl ya? Murat Hoca'da ne işi var sözleşmenin?
Cücük götürmüş.
Cücük mü?
Ha?
Vay cücük. Ulan yapılır mı bu be?
Şu adam aklı başında bir iş yapsın. Vallahi dişimi kıracağım ha.
Ne oldu sana?
Murat aradı. Nakiye'nin düğününe beraber gidecekmişiz.
Ee ne var bunda?
Bir şey yok. Yine hiçbir şey soramadım.
Sıkma canını, yüz yüze gelince konuşursunuz. Bakarsın kendiliğinden söyler.
Murat kendiliğinden söyleyecek. Hiç sanmıyorum anne. Neyse ben gidip hazırlanayım.
Ne olacak bu işin sonunda Saime Hanımcığım?
Vallahi bilmiyorum Gülnaz. İnşallah hayırlısı olur.
Hayırlısı.
Çiçeğim diyorum ki bulgurun yanına cacık yapsak.
Lan yürü git. Git. Karı gibi geliyorsun. <laughs> Manyak.